Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Fenerbahçe olarak Konyaspor'a e, konuk oluyoruz. Deplasmandayız. Tabii ki de galip gelmek istiyoruz. Şu anda doksan üç puanla artık şampiyonluğumuz garantilenmiş durumda ama biz tabii ki de sürekli yenme peşindeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde de yarı finaldeyiz biliyorsunuz. Yani takım olarak çok iyi ilerliyoruz. Bugün arkadaşlar Nuamah, Ferguson, Schjelderup, Emre Mor, İrfan Can Kahveci, Lincoln Henrique, Barco, Hato, Diomande, Fresneda ve Livakovic ilk on bir ile sahada olacağım. Maça başlayan taraf biz oluyoruz. Umarım iyi bir sonuç alırız. Bugün rotasyonlu bir kadroyla sahaya çıktım. Çünkü Galatasaray maçı da var bir sonraki maç. Fresneda, İrfan'a, İrfan. Güzel gördü Schjelderup'u, Schjelderup. Schjelderup aradan bırakmak istedi, olmadı. Aferin Henrique. Moreno. Moreno. Diomande, Fresneda. Schjelderup. Schjelderup bir çalım. Ferguson önünde. Ferguson'a güzel pas. Ferguson. Ferguson son haftalarda yine gollerini atıyor. Nuamah baktı kaleye, attı golü. Nuamah bir sıfır. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz. Çok güzel bir gol Nuamah'tan. Harikasınız. Mükemmel. Çok güzel vurdu Nuamah ve golü attı. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz. Dakika on dörtte geldi gol. Bakalım ikinci gol gelir mi? İrfan. Adam Suhu. Mbaye. Moreno. Fresneda bırakmadı. Diomande. Lincoln Henrique. Henrique aldı topu. Bugün ilk on birde başladı. Ona da gelen teklifler var. Nuamah. Çekti topu Nuamah. Henrique iyi değerlendiremediler. Prip aldı.
Barko girdi araya. Prip'ten aldı topu derken o da kaptırdı. Konyaspor için yeniden hücum şansı. Prip. Barko mükemmel girdi araya. Nuamah. Nuamah. Ferguson. Nuamah. Ferguson. Hocam ya, faul ya. Şimdi Moreno. Aferin oğlum. Aferin sana Fresneda. Emre geçti rakibini. Emre Mor. Emre bir çalım daha attı. Emre'yi tutana aşk olsun. Emre bir çalım daha. Emre Mor sağ ayak kaleci. O değil de Ferguson sakatlanmış. Hato'ya doğru bir orta. Kaleci rahat aldı topu. Ferguson'un ufak bir sakatlığı var. Umarım ikinci yarı düzelecek. Barko girdi araya. Lincoln Henrique. Ferguson! Sakatlık ona ne yapar? iki sıfır. İşte bu. Aferin oğlum. Çok güzel. iki sıfır. İlk yarı iki sıfır sona eriyor. Barcı ikinci yarı oyunda arkadaşlar. Nuamah çünkü Galatasaray karşısında ilk on birde başlatmak istiyorum. İrfan alamadık topu. Moreno. Konya geliyor. Ya yediğim gole bak şimdi ya. Bazen aklım gidiyor başka yerlere arkadaşlar oyun oynarken. Anında gol yiyorum ya. Of of. Bugün finalim var. Haydi. Emre. Şelderup. Kaleci. Fresneda güzel geldi, attı golü Fresneda. üç bir.
Barci ile kahveyi yudumluyor. Fresneda. Yalnız İrfan'ın ortası da harika. Fresneda'nın golü. Şimdi en iyisi değişelim. Büyük ihtimal Ferguson Galatasaray maçında olmayacak. Mbaye. Fresneda izin yok. Emre Mor. İrfan. İrfan harika geçti. İrfan biri de orta. Olmadı. Hato araya girmek istedi, olmadı. Atıyor taca Diomande. Rankent oyunda. Kent girdi. Hamleyi yaptı hemen. Barco. Barci. Şimdi Lincoln Henrique. Henrique'den Kenan'a. Kenan. Kenan bıraktı Konate'ye. Konate de attı golü. Kenan arkadaşına golü attırdı. İşte bu arkadaşlık, takımdaki bu arkadaşlık galibiyetleri getiriyor arkadaşlar. Hiçbirinde ego yok. Hepsi birbirine yardımcı oluyor. dört bir. Barco çok güzel girdi araya. Kenan. Ah be, keşke L bir üçgen yapsaydım. Hadi be. Hato çok iyi girdi araya. Dakika doksan artık. Son bir atak şansı. Lincoln Henrique harika bıraktı Konate'ye. Konate. Konate. Ryan Kent. Bir orta. Kaleci girdi araya. İrfan'ın ortası. Konate. Barci. Tekrar İrfan. İrfan. Sakladı topu. Aldı tekrar. Barci. Konate ayağının dışıyla Bernardoni.
Ulan ya. Güzel. Güzel bir maç oldu. dört bir kazanıyoruz. Of. üç ay diyor ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Oluyor böyle şeyler ya. Tüh. Evet arkadaşlar, Galatasaray maçı öncesinde Ferguson'dan kötü bir haber aldık. üç ay sahalardan uzak kalacak yıldız futbolcumuz maalesef. Neyse, bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.